Evet, Uygurlar zamanla biliyorsunuz dersi, onu bir anlatayım. Uygurlar zamanla Moğolların içine girecekler ve Moğolları etkilemeye başlayacaklar. Dikkat! Uygurlar kültürlü mü? Kültürlü. O zaman Moğollar da siz Moğolların ne olduğunu biliyorsunuz. Moğollar Uygurlara çok büyük bir böyle saygı gösterecekler ve devlet memurluklarına hep Uygurları getirecekler. Katip Uygur olacak işte, atıyorum savcı, hakim, müsteşar, hepsi Uygur oluyor. Dikkat! O yüzden Uygurlar devlet kademelerine yerleştiklerinden dolayı Moğollar saygı icabından dolayı onlara benim hocam diye seslenmişler. Ben 2013'te bu projeyi kurarken ben de bundan etkilendim. Amacım Türkiye'deki çocuklara adaletli bir eğitim vererek onların devlet memuru olmasını sağlamaktı. O yüzden de projemin adını Benim Hocam olarak kurdum. Bugün sizlere sadece devlet memurluğu sınavı için değil, şu an üniversiteye giriş sınavı için de yardımcı oluyoruz. Demek istediğim, benim hocamın adını da nereden koyduğumu bilin. Moğolların Uygurlara takmış olduğu lakabın adıdır benim hocam. Benim hocam kim? Moğolların içinde yaşayan devlet memurlarına verilen ortak isim.